Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer ve yanımda Efe var. Efe'nin zombilerle imtihanını izliyorsunuz.
Zombilerle imtihanı bölüm 1. O sıçtım hepsinin ağzına, şaka yapmıştım.
<laughs>
Ama Creeper'ı niye öldürdüm? Creeper gel. Sen benim her şeyimsin.
Creeper'ları TNT olarak kullanıyor.
Onunu bacını ananı Eh eh eh.
Adam kılıcına keskinlik basmış lan. <laughs> Seti de
Tek keskinlik olsa neyse.
seti de
5 ençi var la, 5 ençi, 5 ençi. Bir dakika, acıktım hocam, hack var. Can da olmuyor.
bir sene ben sana dedim her şeyin var diye. Maalesef aldım. Evet. Şu zombi de işsiz.
Oğlum şimdiden 6 level ençim oldu.
Kaç canı var?
3 kalp. Az kaldı hadi, azim ve sıçan taşı bile delermiş ona.
Hep doğuyorlar, fark ettin mi?
Yok artık.
<laughs> Creeper falan da olsa.
Creeper keşke doğsa la. Aha bitti la. Yendim.
Evet.
İddiayı ben kazandım.
Dur, daha değil.
Daha doğurma. Daha doğurma. Daha doğuran top.
Kendi doğuyor lan. Sadece bir boss çağıracağım.
Ya hayır. Hile, hile, hile. Hack yok, hack yok hocam, hack yok. Hack'e giriyor hocam, hack'e giriyor.
Vallahi o daha ne yaptığını bile bilmiyor lan.
Hilesiz, hilesiz oyun. Güzel yaşam. Temiz oyun.
Dur bir iki tane daha çağırayım.
Ömer de altın set lan. Hadi bunlar bitti. Come on, bu kadar mıydı? Yeah, yendim hepsini. Nönönönönö. Adamsın. Biri patladı, her şey yani oldu. Ya yeter. Fuck. Ya.
<laughs> Sadece bir
Hadi gel. Gel, tehlike budur gel. Gel.
ah patlat.
Bastır 1,5 kalp. Ya Ömer ya.
<laughs>
Yarım kalp öldüm.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi
Ömer yalnız daha çağırmak yoktu ki.
Efe öldü. Efe itemlerini at.
Daha çağırmak.
Efe itemlerini at, ben savaşacağım.
Evet arka. Oha, birinden müzik diski düşmüş. Hem de morlu beyazlı.
Hadi Efe bana da ben de sana.
Evet arkadaşlar, itemlarımın... Ya oğlum sen savaşma. Arkadaşlar itemlarımın enchant'ini söylüyorum. Diamond Bottom, Protection 3, Unbreaking 3, Feather Falling 4, Photo
Bir de dedim ki arkadaşa. Arkadaş enç basma dedim, adam 30 tane enç basmış.
Diamond pantolonum Projectile Protection 4, Unbreaking 3, 3 ve ben ölüyorum. Ya Ömer kessene şunları ya. Unbreaking 3, zırhım Unbreaking 3, Protection 4, Thorns 1 var sanırım. Thorns 2 pardon. Kaskım Respiration 3, Unbreaking 3, Protection 4, kılıcım Sharpness 4 ve Unbreaking 3. Ve beni zora sokan bu. Ya bak hala geliyorlar ya. Sıçtım ağzınıza o zaman. Bir saniyeliğine geçip yemek alacağım.
Nah.
Da bir saniyeliğine yemek aldım.
Lan ben senin yemeğini biliyorum.
Ne lan yemeği?
TNT.
Hayır TNT değil vallahi TNT değil vallahi.
Çakmak taşı. La.
Değil, o da değil. Dur daha sayılmaz hocam. Mal bekle geleyim. Heh başla. Akıyor gecele. Onun sattığını doğurdu.
Yan saniyede bir tane doğuyor.
İstediğin kadar doğur. Sıkıntı yok. Creeper gelsin. Creeper yok mu Creeper?
<laughs> O canlarını götürmüyor la.
Mal Creeper patlayınca iki kişi ölüyor nasıl? Ya Ömer kes şunu. Saniyede bir doğuyor. Arkamda ordu var.
<gasps>
Bunlarla savaşa gitsen 300 kişilik orduyu yıkarsın.
Lan ben aslanmıyorum. Artık doğmuyor bu kadar.
Bu kadar mı? Tamam ya bunlar basit. Bir iki Creeper alsana oraya. Ne oldu lan? Yeter öleceğim ya. 1,5 kalp kaldı Ömer.
Sana yardım ediyorlar.
1,5 kalp kaldı.
Tabii.
Çok yardımcılar. Dur tamam, mübarekler yardımcı. Şunların arkasına geçersem çok iyi yardımcılar. Dalın. Koçlar dalın. İşte bu kadar adamsınız.
Azalmışlar. Biraz daha ordu çağıralım. Destek. <laughs> Destek.
Ne destek lan ne? Ya kapat. Kapat kapıyı. Kapat.
Bunu bile yapacağım bu.
Ya Ömer yeter. Creeper at. Oha magma. Bari bana güç 4 ver la. Gitme.
<laughs>
Valli ver la. Valli ver. Valli. Lütfen. Magma kremi basıyorum ben şu an. Şunların içinden diamond düşseydi var ya.
Sadece şunu vereceğim.
Bak ya benim lehime aleyhime olmasın. İşte bu adamsın. Çok basit ki böyle. Tamam. Daha çağırma daha ne yapıyorsun ya daha?
Mal çok basit ya böyle.
Mal evet çok basit. Çok basit ki böyle. Ya ne yapıyorsun bana? Kötü bir şey verme de. Ya cadı falan doğuyor. Ne oluyor oğlum? Kır şu şeyi.
<laughs>
15 kişiye saldı. Oğlum arkama bir baksam 305 kişi var. 305 5.
Canın gidiyor mu lan?
Yok.
Ha?
Gidiyor tabii mal. Bir vurduğunda 1,5 kalp falan gidiyor.
Canın kaçıyor.
30 falan 50 şu an. Enişle elmayı yiyerek duruyorum şu an biliyor musun? Şu an en az kaç 11 tane enişle elma yedim baştan beri.
Sen işte elma yiyorsun demek. O zaman şunu yapacağım.
Mal yoksa yaşama. Ömer la benim aleyhime yapamazsın. Yaparsan top, yapan top.
Al senin adını yapıyorum işte.
Benim aleyhime yaparsan yap top. Yapan top.
Dur lan.
Oğlum bu ne lan? Magma kremi. Erbok var envanterimde. Hocam ev yanıyor.
Az yardım. Az yardım.
Gaz geldi.
<laughs> Az yardım edeyim dedim.
Ama harbi lan bu yardımcı oluyor.
Oo, Efe'nin zırhı kırıldı.
Oha!
<laughs>
Çok pis yardımcı oldu la, adamsın var ya.
Sheep.
Gel gel şuradan şuradan şuradan. Aradan aradan. Zombi pigmen falan gel. Ya Ömer yeter ya. Sıçtın ağzıma.
<laughs>
Oğlum bari bir iki creeper attılar ya. Gözünü seveyim lan, yardım. Pantolonum ve şeyim kırılacak biliyor musun? Hepsinin canı minnacık hepsinin. Bir de hepsinde kırılmazlık 3 var.
Zırhın gitti. Zırhın gitti zaten.
Mal evet işte. La oğlum gazlar gitti. Gaz gel gaz. Gaz lütfen. Gaz Allah için. Ya Ömer tamam daha doğurmayı kes ya.
<laughs> Kaç canı kaldı?
Ömer. La oğlum çok fazlalar ya. Kes şunu.
Ya ölürsün ya da.
Ya tamam kapat. Bundan sonra hepsini öldüreceğim.
Hepsi.
Ömer game modu alıp tüm komut bloklarını kırarım.
Tamam lan, kapattım.
Tamam. Bu kadar yeter.
Altın elma yemeyeceğim.
Yok ya. Başka isteyin o zaman hepsini öldüreceğim.
Evet, tamam. <laughs>
İlk başta verdiklerin şu an ilk başta verdiklerin ölmüştü.
Kafası gitti hep.
Her şeyim gidiyor şu an biliyor musun? Yavaştan yavaştan. Botum gidecek. Sonra en son pantolonum gidecek. Bu ne ya?
Kaç tane şirketim var ben onu merak ediyorum.
Neyim var?
O şirket.
2,5 stack falan. Altın. İki tane altın kılıcım var.
Ananı satayım Creeper. Creeper geldi, ben bilmem, ben bilmem, Creeper geldi.
Yerdekileri yok. Gel. Adamsın. Nerede?
<laughs> Patlattı, patladı ya.
Ya niye patlattın?
Ma kendisi patladı, ben patlatmadım. Oh yeah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sonunda.
Mal 30 canım gitti çünkü. 30 canım gitti.
Bana ne oğlum?
Oğlum adamlar bir vuruyor.
5 tane.
Altın elmanın şeyi gidiyor.
<laughs> Canı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Durun durun. Şunları keseceğim keseceğim. Kesmeden. Bak daha fazla doğurma, hepsini keseyim.
Efe'yi sıkıştırdılar.
Kılıcım kırıldı falan. Pantolon gitti Ömer. Düz dalıyorum artık, düzüm.
Sadece pantolonun kaldı la.
Onun da şu an canı gözükmüyor gibi bir şey yani şu an.
Evet.
Çok az bir kırmızılık var. Çok az bir kırmızılık.
Onlar da öldü sayılır ha. 5 5 7 kişi falan kaldı.
5 çok 5. 10 kişi var lan burada.
7 kişi kalan. 4 kişi kaldı.
Kesiyorum ben hala.
4 kişi kaldı.
Şu an 24 tane enişte elma yedim biliyor musun? Ve yerdekilerin hepsini toplayayım bekle. Daha doğurma, daha doğurma.
Doğurdum oğlum artık.
Aha Creeper geldi, adamsın. Gelin. Hadi bebekler. Come on. Creeper nerede? Creeper patlamış olamaz. Yalan şaka yapıyorsunuz. Neyse.
Spawner'ı da koyalım.
Spawner koyma, spawner koyma Ömer.
Tamam.
Ömer hayır, tamam hepsini kestim işte artık yeter, bunlar ne böyle? Zombi falan pigmen içine kaçışmış.
Efe zırhı da gitti. Efe kılıcın nasıl la?
Kılıcım da bayağı bir gitti ama. Ama ağzıma sıçıyorlar şu an var ya. Şu an 3 elma.
O altın kılıç güçlü.
Benim şu an 5-6 tane altın kılıcım var.
Tam o sayılır.
Öleceğim.
Ve
Dur dur ne? Ne vesi ne vesi?
öldün Efe. Mal öldün demek.
Mal sen kuralları şey yapıyorsun. 3 kez farklı canavarlar doğurdum. Ben şu an hepsine enişli elma yesem hala canım dolmaz, ölürüm biliyor musun? Şu an hep enişli elma yiyorum. Hep bak hep.
Az eşyalarını vereyim.
Şu an 30 enişli elmam kaldı. Ha tamam adamsın ya işte bu kadar.
Hı.
Yine öleceğim biliyor musun?
<laughs> Adam 30.
Oğlum bunlar çok pis vuruyor var ya.
Sırf Diamond setten iyiler lan.
Bak bir şey, bunlar ölsün hepsi şu an. Bekle hepsi öldüreyim hepsini. Sen şimdi itemlarımı sayacağım sana. Levelimi söyleyeceğim. Bitti sayılır, bitti sayılır, bitti sayılır, bitti. Dur her yerdeki item toplayayım bekle. Bekle yerlerdeki tüm itemları toplayayım. Sana itemlarımı söyleyeyim. Ya sana şuradan söyleyeyim net.
9 ya da 8 altın kılıç. Bak sadece brüt. 9 ya da 8 altın kılıç. 3 stack çürük et falan çıkacak. Ve her şey bitti değil mi? Onunu satayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane
Efe bunları alsana.
altın kılıç. Bunları nasıl satayım? 15 tane altın kılıç. Gel la gel. Ömer bir tane yap. Bir tane tamam, kes şimdi, kes şimdi, kes şimdi. O kadar çok vuruyorlar ki.
<laughs> Kestim.
Bak.
Kaç vuruyor?
30 tane kemik, 26 tane ok, 3 stack
Bir tanesi kaç vuruyor?
çürük et. Vallahi bir tanesi 3 kalp can götürüyor. Adamsın Creeper.
Creeper hepsini aldı lan. <laughs> Sadece bir kişi kaldı.
Yok da ben de can var. Bekle dur. Ha dur, sana şimdi itemları söyleyeceğim. Levelleri alayım. XP'leri. Evet. Level 45. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane altın kılıç. Bir tane demir, 4 tane golden ingot, 68 tane golden nugget, 30 tane kemik, 64 enişte elmadan 26 tane kaldı. 3 stack çürük et, 5 tane magma kremi, bir tane yay. La oğlum ne yapıyorsun sen? Öleceğim. Bir tane yay ve diamond setlerimi biliyordunuz, enişlerini saymıştım size. Bitti. Bitti, kırıldı.
Efe şu örümcekleri öldürsene.
Gel hemen kılıcımı sana at. Ya bunlar da ne? Ananı satayım, kılıcı attım yere. Kılıcı yere attım. Kılıcı yere attım. Kılıcı alamıyorum şu an.
Yalnız bunların canları çok fazla söyleyeyim.
Kılıcı alamıyorum.
Kılıç bende. Canı kaç kalmış?
Aldım.
Aa.
Bunlar çok basit geliyor ki.
Bir kişi öldüremedim lan.
Kandırmıştım sadece. Çok işsizlik harikasıyla yaklaşık 15 dakikalık bölüm çektik. Kaç dakika oldu?
20. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı.
Düşünün.
Diyeyim, videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı.
Oha tepe. Aha biri aşağı düştü. Ananı satayım.
Kendinize çok iyi bakın.
Ananı satayım Ömer.
Ve hoşça kalın.